Efendim. Tamam gelsin.
Merhaba Hakan, nasılsın?
Hoş geldin Yusuf.
Hoş bulduk. Ne var ne yok?
İyilik, geç otur. Ee, nasılsın Yusuf?
Ben iyiyim de asıl sen nasılsın?
Nasıl olalım be Yusuf?
Ya ne zamandır uğradın da yok ya. Büroya gelmiyorsun, kahveye gelmiyorsun. Hesapta evlerimizde karşılıklı. Ya insan bir gelir, hani ben de gelmesem görüşemeyeceğiz ha.
Ne yapalım be Yusuf? Biliyorsun iş güç.
Sen de haklısın ya. Hakan, Canan bahsetmişti ya. Öznur yine rahatsızlanmış galiba, doğru mu?
Öyle Yusuf. Yine kabus görmeye başladı.
Hay Allah ya, ne oldu bu kıza böyle ya? Bir ara ne güzel de düzelmişti.
Ne bileyim ya. En ufak bir şeyde annesini hatırlamaya başladı. Ne yapacağımı şaşırdım.
Bak Hakan, biz arkadaşız. Eğer elimden gelebilecek bir şey varsa söyle bana.
Eksik olma Yusuf, sağ ol.